Adapazarı'nın kalbinde tarihi bir kentsel dönüşüm projesine imza attınız ve projeniz hala devam ediyor. Bu proje Adapazarı'nda devam edecek mi? Kentsel dönüşümde yeni projeler gelecek mi?
Öncelikle sorunuza çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bulduğum bir soru bu. Şimdi Ada Hayat tabii zorlu bir süreci olan yerinde kentsel dönüşüm projesi. 277 hak sahibiyle anlaşıp yoluna soktuğumuz ve şu anda zemin iyileştirme kısmında sona geldiğimiz, çok yakın zamanda da temel atma törenini gerçekleştireceğimiz bir proje. Biz arzu ediyoruz. Mutabakata vardığımız 277 kişi olduğunu düşündüğümüzde başka yerlerde de bunu yapmanın imkanının olduğunun göstergesidir bu. Dolayısıyla biz çok arzu ediyoruz, çok istiyoruz. Ada Hayat oradaki yıkım başladıktan sonra toplam Adapazarı ilçesinde 35 bina bireysel olarak vatandaşlarımız tarafından kentsel dönüşüm sürecine girdi. Başvuru yaptılar. Bunların 27 tanesi yıkıldı. Son bir yıl içinde bahsediyorum ya da 8-9 ay içinde. Dolayısıyla tabii ki 35 tane bina yetmeyeceğini biz çok iyi biliyoruz. Devamını getirmek için de ve daha da hızlanması için de biz şimdi bu süreci çok iyi yaşadık. Her şeyi çok iyi biliyoruz. Bu konuda da çok iddialıyız. Başka projeleri de yapmak istiyoruz. İnşallah başka projelerin de geleceğini hep beraber gözlemleyeceksiniz. 31 Mart seçimlerinden sonra vatandaşımızın teveccühüyle inşallah ikinci dönemimize başladığımızda mutlaka yeni projeleri de gözlemleyeceksiniz. Tabii bunu sadece tek başımıza değil, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yusuf Alemdar Başkanımız da bu konuda çok duyarlı biliyorsunuz. Dolayısıyla birlikte el birliğiyle Adapazarı ilçemizde çok güzel projeler bizi bekliyor inşallah.